Merhaba arkadaşlar. Bu videoda JFA ekibinin yarısı neden dağıldı? Onlara değineceğim. Bu olay dün yaşandı ve bugün bununla ilgili video çekiyorum. Çünkü ben zırt pırt bununla ilgili açıklama yapmak istemiyorum. Çünkü daha dünkü yayında bir sürü kişi değişik konulara değindi. Merak eden girer bu videoyu izler ve uzatmak isteyen, konuyla ilgili bir şey sormak isteyen lütfen bu videonun altına yazsın. Ben bu olayı hiçbir yerde görmek istemiyorum. Burada gördüğünüz üzere bölünme 4 başlık altında toplandı. Zaman zaman videoyu durdurup bunları okuyunuz. Ben şimdi olaylara giriyorum. Bu olayların olduğu ilk gündü. Ben büyük bir güncelleme yayınladım. Bu güncellemede 2 adet nerf vardı. Tion'un ve Erkut'un karakterlerine nerf geldi. Bu arada Erkut'un nerflenen karakteriyle ben daha bir ay önce oynamıştım. Hero orantısız güçlü ve bu hero'ya nerf geliyor cümlesini kurmuştum. Aradan bir ay geçti geçmedi. Erkut bu hero ile beni ezdi. Ve ne dedi? Tahmin edin. Biz seni hangi hero ile ezersek sen o hero'ları nerfliyorsun. Neyse, detaylara az sonra gireceğim. Şimdi burada gördüğünüz gibi niyeyse sürüm çıktığı anda 7 kişi birdenbire oynamayı bıraktı nedense. Bir kişinin, pardon iki kişinin hero'su nerflendi, 7'si de bıraktı. Tesadüf diyelim ona. Günlerce her gün toplanıp maç atıyorduk. Hatta istatistik tablolar falan şu an kanıtlar meydanda. Merak eden girip görebilir. Tık diye bir gelmeyi bıraktılar. Burada yayın bildirimine falan böyle thumbs down bırakıyorlar. Bugün de maç çıkmadı kaçtık biz diyorum. Bunlara da falan gelip böyle ifadeler bırakıyorlar. Onlar dedi ki memnun musunuz maç çıkmamasından? Hayır, güncellemelerden memnun değiliz. Peki güncellemelerden memnun olmayan kişiler, birincisi daha sürümü oynamadık hiç. İkincisi geliştirme odasında sürümle ilgili herhangi bir geri bildirim yok. Hiçbir şey yok. Tık diye kafalarına göre bırakıyorlar. Dedim ki yarın 1.9 sürümü kurar oynarız. Bu arada Vedat Trump sen ne kadar akılsın ya, süper zeka seni falan diyor. Burada görüyorsunuz bu şahısla ilgili benim ekstra bir açıklama yapmama gerek yok. Geçin bunu. Peki o 1.09 yani o güne kadar oynadıkları sürümü kurma talebim nasıl karşılandı? Yine oynamadılar. Devam ediyoruz. Burada arkadaşın savunduğu şeye bakalım. Bu arada bu arkadaşın kendi mapleri var. Ben kendi istememesine rağmen, talep etmemesine rağmen ben kendim ona köşe açtım. Diğer oyunu için de köşe açtım. Hani orada kendi oyunlarıyla ilgilensin, paylaşsın, insanlarla tartışsın diye. Bu arkadaş nerf'ün, buff'ın ne olduğunu gerçekten bilmiyor. Map geliştiren kişi. Bilmiyor diyorum çünkü onların düşüncesi şu. Sen bana inat nerf atıyorsun. Birkaç madde sonra bunun detaylarına değineceksiniz. Bu arada bu arkadaş A kişili hero'ya zayıf diyor, B kişili güçlü diyor. Bu mesajı atan kişi aynı zamanda böyle tezat bir şey yapıyor. Buraya da geçiyorum.
Diğer aşama Silverfang ve Bülo'nun tartışmaya katılması. Şimdi bu iki kişinin JFA ile hiçbir alakası yok dışarıdan bakanlara göre. İkisi de tartışmayı dışarıdan görmüş, müdahale olmaya çalışan kişiler. Silverfang ve Bülo hiç JFA oynamamışlar. Hiçbir alakası yok. Aslında Silverfang oynadı. 50'den fazla maç attı. Silverfang şu an başka bir isimle burada. Bu birkaç sene önce benden ban yemiş bir insandı bu arada. Bu arada dersin ki taraf değil. Ben bunu da banlamışım zamanında ama şu an o 7'sinden daha kaliteli bir insan benim gözümde. Taraf değil. Ha bu arada Silverfang de beni savunuyor da tamamen bana şey yapmıyor, bana yanaşmıyor. Bana da laf çakıyor. En son hatta yine laf çaktı da anlatacağım. Bülo ise tamamen alakası birisi. JFA'yı da bilmiyor. Hiçbir şey bilmiyor. Bu Silverfang'in laf etmesine laf etti. Bunları da dediğim gibi durdurup okursanız videoyu. Şimdi kilit nokta burası. Buff nerf nedir? Şimdi anlatıyorum. Bir şeye buff atılır, fazla olmuşluğu ortaya çıktığında nerf gelir. Bir şeye nerf atılır, çok zayıf olduğu ortaya çıktığında da buff gelir. Veya bir şeye buff nerf atılır, birisi düzgün bir şekilde ilgili köşede fikirlerini belirtir. Haklı ise zaten dedikleri şey onaylanır. Veya insanlar bana şunu bunu oynasana diyerek zayıf olduklarını düşündükleri karakterle bana oynatıyorlar. Ben oynadıktan sonra zaten zayıfsa güçlendiriyorum, güçlüyse zayıflatıyorum. Veya yapılan değişikliklerinden bir iki defa denenir, test edilir. Hala çok güçlüyse zayıflatma, zayıf olmuşsa güçlendirme getirilir. Fakat benim ekipte genelinde şöyle oluyor. Hero'mu nerf attığını oynamıyorum. Seni koridorda ezdim, Hero'mu nerfledin. Seni koridorda ezdim, kendi hero'nu buffladın. Yeni değişikliği test etmedik ama denemeye gerek yok. Ben iyi diyorsam iyi, kötü diyorsam kötüdür. Gerçekten çoğunluk bu arkadaşlar benim ekipte. O yüzden ben yayınlarda bu konuyu size sürekli açtığımda, ara sıra benim tartışmaları gösterdiğimde ne uğraşıyorsun dediniz ve haklıydınız. Uğraşmamın sebebi o ekibin kalan yarısıydı. Şimdi burada bu şahıs net bir şekilde tehdit etti. Burada farkındasınızdır. Hem en başta hem en sonda. Aba altından değnek göstermek mi, sopa göstermek mi ne? Aha bu o. Gayet olumlu ılımlı gibi yaklaşıyor ama burada tehdit var. Bana tehditle gelirseniz, aşağılamayla, hakaretle gelirseniz hiçbir işe yaramaz.
Kaç yıllık arkadaşımız olursanız olun, canımız ciğerimiz olun, 40 yıllık JFL'ci olun. Böyle bir mesaj attınız mı? Bitti. Burada Erkut benim için %75 bitti. Devam ediyorum. Bu arada bakın. Burada yazan şeylere tabii inanıp inanmamak sizin kararınız. Zaten asıl olayın patlak verme sebebi Silverfang'in ben olduğumu düşünmeleri. Şimdi ona geleceğim. Bak, bir sürüm yayınlanır. Oyuncular bir şeylerden memnun olmazlar. Şikayetlerini insan gibi dile getirirler. Çok mu zor? İşte benim istediğim şey bu. Yapılamıyor. Devam ediyoruz. Bu arada Silverfang ve Bilo tartışmalarında Bilo küfür etti, uyardım, devam etti. Özelden yazdım, yine devam etti. Bilo'yu banladım. Yani JFA ekibiyle, JFA ortamıyla zerre kadar alakası olmayan bir insan küfür etti diye banladım. Ve bunun oyuncu kuzeni, bu ortamla hiçbir alakası olmayan kişi küfür etti diye banladığım için sunucuyu terk etti. Bu yüzden gittiyse iyi olmuş diyorum. Bu arada ben Alparslan'ı diğer 6 kişiden ayrı tutuyorum. Alparslan'ı o 6'sıyla aynı kefeye koyamam. Şimdi anlatacağım sebebini. Arkadaşlar bakın, birine ulu orta küfür ediyorsanız ve uyarıya rağmen devam ediyorsanız banlanırsınız. Küfürün savunulacak bir tarafı yoktur. İster 4 yıllık abone, ister 40 yıllık JFA oyuncusu olun. Haksız olan kim ise o kişinin karşısındayım. Kimseyi kayırmam. Kimsenin de ayrıcalığı yoktur. Şimdi diyorlar ki o tahrik ediyor, kışkırtıyor. Ulan ona bakarsanız bu 6 kişi JFA genel girin mesajlara bakın göreceksiniz. Onlar da beni çok kışkırttılar. Çok fazla kışkırttılar. Gerçekten kışkırttılar. Ben niye kışkırtılmadım? Ben niye sağlam durabildim? Ben yapıyorsam onlar da yapabilir. Yani onlar benim Silverfang'i banlamamı istedi. Ama şimdi olay şu noktaya geldi arkadaşlar. Bu direkt kapanış noktası. Şimdi videonun burasına kadar olan her şeyi çöpe atabilirsiniz. Bütün her şeyi. Olay ne biliyor musunuz? 20 gün boyunca Silverfang'in ben olduğumu söylediler. 20 gün boyunca. Birkaç kere söyledim. Hayır öyle bir şey yok. Ben değilim dedim. Tamam mı? Öyle bir şey yok olayda. Hatta bir dakika, ben onunla olan konuşmalarımı göstereceğim size. Öyle bir şey yok. Ve bunlar dediğim gibi bana ısrarla inanmadılar. Düşünsenize ekibiniz size sürekli imada bulunuyor. Hatta salak salak caps'ler, mimler falan yaptılar. Böyle maskesini çıkarıyor, Silverfang'in altından Volcanic Melodies çıkıyor falan filan.
Uzattılar. Bakın buna rağmen ben yine de öfkelenmedim. Yine sakin kalmaya çalıştım. Çünkü dediğim gibi bunların aralarında bir ayrı bir cumhuriyet olduğunu farkındayım. Bunlardan bir tanesini banlasaydım MNO hariç hepsinin gideceğinden emindim. Diğer oyuncuları oynayacak oyuncu kalmayacaktı. Ama artık herkesin de bir limiti vardır. Bunlar da kredilerini doldururlar. Tio, Dereki, iCulis Jesus, Canay, Dirsil, Bedes Randall. Şimdi burada benim masum bulduğum bir tek Canay var aslında. Canay, iCulis Jesus'ın falan arkadaşı. Hani gittiği için o da aynı mesajı copy paste yaparak gittiler. O mesajı kullandı gitti. Ben burada bir tek Canay'a üzüldüm. İkincisi Alparslan. Bak. Alparslan'ın geri dönme ihtimali var. Alparslan'la konu biraz değişikti. Ve Alparslan'ın bu altısıyla kıyasladığımda kredisi çok yüksek. Yani Alparslan'la olan tartışmamız o an anlık bir şeyin tartışmasıydı. Benim konuşmama izin vermeden çekip gitti, o ayrı. Ama dediğim gibi diğerleri öyle değil. Diğerleri 20 gün boyunca ısrarla uyarmama rağmen sen Silverfang'sin dediler. Şimdi dur bakayım şu şeyi açayım. Şimdi Silverfang denen arkadaş olayını gösteriyorum. Şimdi bu arkadaş bak. Bu arkadaş birisiyle küfürleşti. Başka biriyle. İki ayrı kişi, yani ikisinin de mesajını sildim. İkisine de uyarı yaptım. Burada şimdi şu, ay dur, ne streamer modu ya. Burada ben bununla konuşuyorum. Hatta ben buna küfür eden insanı banladım diye bana küfür etmiş çocuğu 5 saat sonra banladığın için sağ ol abi, küfür ettiği anda banlamanı bekliyordum. Bakın. Herkesi memnun edemezsiniz bu hayatta. Onu da memnun edemedim. Ama ona çok şey borçluyum. Ciddi ciddi 1v7 attı ve kazandı. Bizimkiler dedim bu tayfa zekasıyla Silverfang'i alt edebilir sanıyordum. Edemediler. Yani kaldı ki ona geçemediler. Ben final boss'um, beni geçme, bana gelemediler. Gelme şansları yoktu zaten. Çünkü ona cevap vermek yerine benim açıklarımı arayıp onu banlamak için baskı kurdular. Kullansanıza beyninizi, aklınızı. Cümle kursanıza. Silverfang bir şey diyorsa karşı çıksanıza, argümanlarını çürütsenize. Bunların hiçbirisi yok. Yani birbirlerinden güç aldılar. Volkan abi bizi banlayamaz, bize karşı çıkamaz diye çabaladılar, uğraştılar. İstedikleri gibi de olmadı. Sert kayaya çarptılar. Baktılar ben gerçekten geri adım atmıyorum ve gerçekten kim haksızsa onun karşısındayım. Çektiler gittiler. Şimdi Tio geri dönme ihtimali yok. Ya bak bu arada bak bu giden 6 kişi arasında ben şöyle ayırayım.
Bunların arasında en masumu dediğim gibi Canay. Canay bu ortamın parçası olduğu için onlarla beraber gitti. Gerçekten benden belki de hiçbir haz etmiyordu başından beri. Hepsi benden nefret ediyordu. Ortaklaşa gittiler. Tio. Tio da bunların aslında arasında en masumu. Tio ve Canay'ı ben bu diğer dörtlüden ayrı tutuyorum. Tamam mı? Derek Yi ve Bedastrandal. Bunlar yaşı küçük iki kardeşimiz de. Bunlar küfür ediyor. Küfür, küfür. Bildiğiniz küfür. Yapacağın oyunun, işte yapacağın hero'nun, yapacağın item'ın. Bunlar küfür ediyordu. Dirsil, bahsettiğim gibi odasını açtığım kişi ama ana muhalefetin başı Dirsil'di. IQLess Jesus da o da zamanlı terbiyesizlikler yaptı. O yüzden bu da bunlar yani bu 6 kişi arasında bak. Tio sevmediğim birisiydi. Yeri geldi Tio'yu savundum. Derek Yi, Badass Trundle. Bunları da çok sevmezdim. Yeri geldi bunları da savundum. IQLess Jesus çok büyük terbiyesizlik yapmıştı. Ben IQLess Jesus bile başkasına karşı savundum. Bunların arasında benim ayrı tutacağım tek kişi MNAO'dur. Alparslan'dır. Yani bu 6 kişinin geri gelme ihtimali yok. Benim yüzüme 20 gün boyunca bakarak yalancı diyen insanlar gelmesinler. Bu arada şöyle bir şey var. Bunların beni tanımadığı şuradan belli. Ben bir insanla sıkıntı yaşadığımda direkt yüzüne söyleyen biriyim. Öyle fake hesaplar, yan hesaplar falan filan onunla uğraşacak bir insan değilim. Zaten bunu düşünemeyen bir insan zaten defolsun gitsin. Yani burada ben burada yazdığım gibi %100 kazanan kişiyim. Kime yazık oldu? O JFA için gelip adam bulamayacak olan diğer kişilere. Ama işte onları da şu an bir rol altında birleştirdim. Eğer onlar isterlerse yeniden bir ekip oluşturmaya çalışırız. Yeniden JFA oynamak isteyen kişiler varsa onlara tek tek ulaşırız. Oynamak isterlerse eskisi bir maçta ya da aramızda 3v3 veya 4v4 sıksak 5v5 anca çıkar. Oynarız. Kısacası efendi olana, aklını beynini kullanabilen herkese kapım açıktır. Tehdit edip toksiklik yapanlara yerim yoktur. Diyeceklerim bu kadar. En başta dediğim gibi ben konu sıcağı sıcağına daha 24 saat geçmeden videoyu çektim, paylaşıyorum. Buraya koyacağım. Lütfen JFA grubunda konuyla ilgili konuşmayın. Videonun altına yazabilirsiniz. Videonun altında istediğiniz şeyi tartışırım. Gitmiş kişilerin arkasından laf da etmezseniz sevinirim. Atmış oldukları mesajları direkt gündeme getirip onlarla ilgili yorum yapabilirsiniz. Ama söylediklerini kullanmadan haklarında lütfen fikir beyan etmeyin. Diyeceklerim bu kadar. Hadi kendinize iyi bakın.